Geç, geç, geç yerine bakalım. Günaydın.
Sağ ol.
Oturabilirsiniz çocuklar. Sınıfın geri kalanı nerede?
Yoklar öğretmenim, hiç gelmediler.
Nasıl hiç gelmediler? Sizin bugün bursluluk sınavınız var.
Evet öğretmenim.
Allah Allah.
Gönül Dağı'ndan düşen taşlar Ömerli Köyü'nün yollarını kapamış Selma Hanım. Servis çıkamıyor köye. Biz ne yapalım? Gelemeyecekler maalesef.
Olmaz öyle şey müdür bey. Bakın bugün bursluluk sınavı var ve çocuklar için çok önemli. Yani bizim onları bir şekilde getiriyor olmamız lazım.
Hangi şekilde getirelim Selma Hanım? Belediyeye durumu bildirdik. İlgileniyoruz dediler. Kolay mı o yol açmak?
Yani yok mudur yani bunun başka bir yolu?
Olsa bu konuşmayı yapar mıydık? Bu köy yolu ilk kez kapanmıyor. Daha önce de müdahale ettirdik. Ama bu sefer maalesef yapabileceğimiz bir şey yok.
Yani bu sınav çocuklar için çok önemli. Yani bence illaki bir yolu bulunur. Bulunur.
Maalesef.
Alo, iyi günler. Ben çekici ilanınızı gördüm de onun için aramıştım.
Çekici için mi aradınız anlayamadım.
Evet işte asmışsınız ya ilan, yolda kalmaya son arayın yolları açalım diye. İşte onun için arıyorum diyorum.
He anladım. Ya, siz çekici için aradınız da biz bıraktık o işi.
Yapmayın ya. Ama kötü oldu. Bir kapanan bir köy yolu vardı da ben onu açmanızı isteyecektim. Çocuklarımda çok önemli bir sınavı vardı. Biz burada zamanla yarışıyoruz. Vallahi yetişmemiz lazımdı ama.
Kimmiş lan? Bir dakika amcaoğlu. Siz okuldan mı arıyorsunuz?
Evet Selma öğretmen ben.
Selma öğretmen mi?
Evet. De siz kimsiniz?
He Taner ben. Ali'nin babası, Erkan'ın dayısı.
Ciddi misiniz? <laughs> Çok büyük tesadüf oldu da.
Evet öyle oldu biraz. Siz neredesiniz şimdi?
Okuldayım.
Okuldasınız tamam. Siz o zaman orada bekleyin biz hemen geliyoruz.
Tamamdır, bekliyorum.
Tamam oldu iyi günler. İyi günler.
Ya Allah aşkına nereye gidiyoruz ya?
Ya kapanan bir köy yolu varmış da onu açacağız amcaoğlu.
Ne köyü oğlum, ne yolu ya? Kim aradı?
Ya Selma öğretmen aradı, yolda anlatırım, hadi hadi.
Ya bir durup şurada iş yapamıyoruz ha. Tamam hadi hadi. Tamam. Hangi köy?
Ey koca Halime, ey. Hastalığın pençesine düşmüş demek ha?
Ya baba, kim derdi böyle olacak?
Takdiri ilahi kızım. Hastalık bu. Hepimizin başına gelebilir.
Ya babam, söyleme öyle ya. Bazılarının başına hiç gelmesin, ben dayanamam.
Aklına bile getirme. Ben turp gibiyim, maşallahım var. Beyaz turp.
Cemile, hayırlı olsun. Taner'i evlendiriyor musunuz?
Daha hiçbir şey belli değil Aynur abla ya. Nereden çıkarıyorsunuz böyle şeyleri ya?
Herkes konuşuyor kızım. Yayaların Yasemin'i almışsınız diyorlar. Taner de hemencecik kabul etmiş. Daha Taner'in karısı öleli ne kadar oldu? Erken değil mi?
Kasabalı boş konuşuyor Aynur abla. Sen de öyle her duyduğuna inanma, oldu mu? Ya ortada da olmuş bitmiş bir şey yok. Öyle bir konuşuldu geç.